Biri tanrıları öldürür, diğeri kalbin yaralarını şiirle sarar. Aynı kulakta çınladıklarında hangi ses seni değiştirir? Nietzsche, göğü susturup yeryüzünü konuşturan bir çığlık gibidir. Tanrı'nın öldüğünü ilan ettiğinde sadece dini değil, insanın hazır cevaplarını, kolay tesellilerini de toprağa gömdü. O günden sonra insan korunaklı bir gölgeden değil, çıplak, rüzgar alan bir eşiğin üzerinden bakmaya mecburdu. Halil Cibran ise aynı eşiği diğer uçtan aydınlatır. O acıyı söndürmez, onu anlamın ince bir kabına döker. Peygamberdeki ses ne kilisenin buyruğu ne de pazar yerinin gürültüsüdür. Kalpte yankı bulan, doğaya karışan yumuşak bir fısıltıdır. İnsan göğe değil, önce kendi içinin derinliğine çağrılır. Bu video bu iki sesin kavgasını değil, gerilimini ve verimini izleyecek. Nietzsche'nin en ünlü cümlesi sadece bir slogan değildir. Bir çağın kapanış ziline benzer. Tanrı öldü dediğinde kastettiği gökten gelen kesinliklerin çekilmesi, varlığın anlamını insanın omzuna bırakmasıydı. Artık teselli dışarıdan değil, cesaret içeriden bulunacaktı. Gövdesini gökten alan ahlak çökerken insan yeni bir ağırlıkla tanıştı. Özgürlük. Bu özgürlük hoş bir rüzgar değil, taşınacak bir kayaydı. Kayayı omuzlamayan eski gölgelere geri sığınır, onu kaldıran yeni değerlerin ilk hecesini yazar. Nietzsche'nin asıl davası yıkmak için yıkmak değildi, çürümeden doğuramayacağımızı hatırlatmaktı. Bir tür fikri temizlik, put kırılır, korku sökülür, bahçe havalanır, toprak acı kokar ama filiz başka türlüsüyle çıkmaz. Yaşam kendini artırmak ister. Nietzsche'nin güç istenci dediği kan dökmek ya da başkasını ezmek değil, kendini çoğaltma, imkanlarını sonuna kadar açma arzusudur. Durgunluk, çürümenin kardeşi, atılım hayatın içgüdüsüdür. Özgür ruh, sürünün güvenli sıcaklığından vazgeçebilen ruhtur. O, zinciri kırmakla yetinmez. Kendi bileğine uygun olanı kendisi döver. Yasayı dışarıdan beklemek yerine değerleri içeride kurar. Yalnızlık onun için ceza değil, inşa alanıdır. Bugün bunun hızlandırılmış hali sosyal medyada onay peşinde koşmaktır. Bu yolun bedeli vardır. Yanlış anlaşılmak, dışlanmak, hatta kendine karşı şüphe duymak. Ama tam da bu bedel sıradanı kabuk gibi soyup özün çıplaklığını ortaya çıkarır. Özgürlük ateştir, yakmadan ısıtmaz.
Böyle buyurdu Zerdüşt, bir sistem kitap değildir, yürüyen bir ateştir. Zerdüşt, göğe yazılan yasayı değil, yeryüzüne yazılacak olanı hatırlatır. Dumanı Tanrı'dan değil, insandan tüten bir sunak düşünün. Yalın, korkusuz, kişisel, yeni değerlerin dili buyurmaktan çok çağırır. Sorumluluk, dışarıdan dayatılınca gönülsüz itaat, içeriden doğunca yaratıcı eylem olur. Zerdüşt'ün yürüyüşü, kendi olmanın bir maratonu gibidir. Nefes ister, sabır ister, ritim ister. Kül rüzgarda savrulur ama ateş yürümeyi bilenin ayak izinde kalır. Cibran'ın cümleleri kılıç gibi kesmekten çok su gibi oyandır. Sert kayayı bile sabırla ezer su. Cibran'ın yaptığı budur. İnsanın yarasını görmezden gelmez. Ona ritim ve nefes kazandırır. Acı onun sayfalarında bir felaket değil, olgunlaşmanın atölyesidir. Doğa onda dış dünya değil, iç dünyanın aynasıdır. Yaprağın titremesinde insanın korkusu, nehrin akışında kalbin tereddüdü, göğün genişliğinde ruhun iştahı vardır. Bu yüzden Cibran'ı okuyan gezintiye değil, yürüyüşe çıkar. Onun dili herhangi bir dine sığınmadan manevi bir açıklık kurar. Etik öğütlerin bile şiirle söylenmesi boşuna değildir. Söz, emir olmaktan çıkıp eşlik edene dönüşür. İnsan zorlandığı için değil, davet edildiği için yürür. Peygamber, tezlerin kavgası değil, hayatın hallerinin haritasıdır. Evlilik, çalışma, çocuk, sevinç ve keder, hepsi aynı nabızda birleşir. Cibran, insanı evrenden koparmak yerine evrene katmak ister. Bu katılma teslimiyetle karıştırılmamalı. Cibran'ın uyumu kölece itaat değil, uyumlu özgürlüktür. Birey ezilip erimeden iç ritmini evrenin ritmine bağlar. Böylece genişler, incelir, ferahlar. Doğanın sözü Cibran'da üstten gelen bir vahiy değil, içten yükselen bir sezgidir. Kulağı olan rüzgarın sesinde kendini duyar. Yasa taş tabletlerde değil, nabzın vuruşunda okunur. Cibran'a göre aşk önce taşlandırır, sonra sınar. İnsanı büyütürken kabuğunu çatlatır. Sevgi, acının düşmanı değil, onun ikizidir. Yarayı kötücül olmaktan çıkaran, ona yüklenen anlamdır. Bu yüzden Cibran, aşkı mülkiyet değil, birlikte büyümenin sanatı olarak anlatır. Sahip olmak yoksullaştırır, eşlik etmek zenginleştirir. İnsanı hafifleten birini tutmak değil, birlikte göğe bakan iki elin dengesi olur. Kozmik dil dediği süslü metaforların şatafatı değildir. Aynı anda hem tek kişiye hem bütün insanlığa seslenmek. Söz bu yüzden ağır değil, derin olur. Sevgi kanat verir ama uçuş omuzda bir ağrı bırakır.
Nietzsche putu kırar, Cibran boşalan yere nefes üfler. Yıkım ile şefkat aynı masada tuhaf bir kardeşlik kurar. Birinin işi kabuğu parçalamak, diğerinin işi özü sarmaktır. Kabuğu kırılmamış öz küf tutar. Özü sarılmamış kabuk keskinleşip her şeyi yaralar. Bu gerilim üretkendir. Zira insan hem duvara hem pencereye muhtaçtır. Duvar sınır verir, pencere ufuk. Nietzsche pencereyi kırar, Cibran odayı ısıtır. İkisini ayırmak kolay, birlikte düşünmek zordur. Zor olanı denemek düşüncenin kaslarını büyütür. Düşüncenin estetiği tam da bu gerilimde doğar. Nietzsche'nin bireyi sürüden ayrılmayı göze alan kişidir. Cibran'ın bireyi cemaatin içinde boğulmadan var olan kişidir. Ayrılmakla bağlanmak ilk bakışta zıt görünür. Oysa ikisi de sahici ilişkinin iki kapısıdır. Ayrılmadan bağlanmak bağımlılık üretir. Bağlanmadan ayrılmak kibri besler. Dengesi olan bir hayat ikisini sırayla dener. Önce kendine gelmek, sonra kendini vermek. Kök salmayan dal kurur, toprağa gömülen dal göğe uzanmayı unutur. Bu nedenle bireycilik ile cemaat duygusu bir sıfır toplamlı oyun değil, bir ritim sorunudur. Ritim kimi zaman yalnızlığı, kimi zaman beraberliği çağırır. Soruyu keskin koyalım. Bu iki ses birbirini geçersiz mi kılar, yoksa birbirini mi tamamlar? Nietzsche'nin çeliği olmadan Cibran'ın ipeği incir yaprağına döner. Cibran'ın ipeği olmadan Nietzsche'nin çeliği pas tutar. Tamamlayıcılık uzlaşma değildir. Her birinin kendi keskinliğini koruyarak ortak bir denge ve ölçü üretmesidir. Farklı kalmak, birlikte kavramak. Düşüncenin büyüklüğü karşıtını taşıyabilme kapasitesinde ölçülür. Bir el çekiç, bir el tül. İkisini de tutabilen insanı taşır. Nietzsche anlamın kaynağını gökten indirip toprağa bastırır. Vaat edilen öte dünyayı değil, mevcut dünyanın sertliğini ve bereketini öne çıkarır. Umut burada bir teselli değil, bir görevdir. Yeryüzüne sadakat hazcılık değildir. Kalın bir sorumluluk duygusudur. Kaçışa değil, inşaya çağrı. Cenneti beklemek yerine evi onarmak, dua etmek yerine dilini doğrultmak. Bu bakış kutsal olanı imha etmek değil, onu dünyevileştirmek, erişilebilir kılmaktır. Gök bir metafor olarak kalsın, el çamura girsin. Cibran yeryüzünü küçümsemez ama göğe doğru bir özlemi diri tutar. Bu özlem kaçış değil, yön duygusudur. İnsanın omzunu dikleştirir, adımlarını hafifletir.
Göğe bakmak, gövdeyi yerden kesmek anlamına gelmez. Tam tersine göğün derinliğini yerde taşımak demektir. Göz ufka, ayak toprağa, denge burada doğar. Özlem boşluğu değil, anlamı büyütür. Boşluğun uğultusu sönsün diye değil, anlamın sesi artsın diye bakılır göğe. İnsan bu iki çağrının arasında salınır. Sadakat ve özlem. Biri ağırlık verir, diğeri yön. Ağırlıksız yön savurur, yönsüz ağırlık ezer. Arada kalmak bir kusur değildir. İnsan olmanın halidir. Uçurumun üzerinde gerili bir ipte yürüyüştür hayat. Denge düşmeden değil, her sarkaçta yeniden tutunabilmekten doğar. Göze gök, ayağa toprak gerek. İkisi olmazsa yürüyüş bitmiş demektir. Nietzsche için acı hayatın işletim sistemidir. Kaldırırsanız yazılım çöker. Onun tragedya sevgisi acıyı yüceltmekten değil, acıdan kaçmanın insanı küçültmesinden gelir. Kaçış çürütür, yüzleşme büyütür. Acının içinden geçen dayanıklılık değil, derinlik kazanır. Derinlik bilgiden ziyade dokudur. Kelimelerin tonu değişir, bakışın rengi koyulaşır, basit cümleler bile daha ağır çarpar. Tragedya felaket turizmi değildir. Seyirlik acıdan değil, katılımlı yüzleşmeden beslenir. O yüzden güzelliğin gölgesinden değil, gölgenin içinde bir güzellikten söz eder Nietzsche. Cibran acıyı şiire çevirerek taşınılabilir kılar. Şiir morfin değil, yürüyüş ayakkabısıdır. Acıyı uyuşturmaz, acıyla yürümeyi öğretir. İnsan bu yürüyüşte hem hafifler hem ağırlaşır. Cibran'ın şifası ucuz teselli cümleleri değildir. Tam tersine yarayı kabullenir, ona bir ritim ve nefes verir. Böylece acı saçılan külden değil, koyulaşan topraktan gül çıkarır. Şiirin şifası bireysel yarayı evrensel bir hikayeye bağlar. Kendi acını yalnız olmaktan çıkarıp insanlığın büyük korosuna eklersin. Yük paylaşıldıkça taşınır hale gelir. Bu yüzden iyi bir dize bir pansumandan daha uzun yaşar. Acı Nietzsche'de çelik, Cibran'da ipek olur. İkisi aynı bedeni farklı dokularla sarar. Çelik ısıtır, ipek serinletir. İkisi birlikte vücutta dolaşınca insan dayanıklı ve duyarlı bir bütüne dönüşür. Yaratım bu iki dokunun düğüm yerinde başlar. Ne sadece sıkı dişle, ne sadece sıcak gözle. İkisi birden, irade ve içtenlik. Bir heykel düşünün, çekiç sesinin hemen ardında taşın yüzünü silen bir elin şefkati. Acı seni yıkmaz, ya zincir yapar ya damar. Seçtiğin akışını belirler.
Özgürlük, Nietzsche'de kapıların kalkması değil, kapıyı nereye koyacağını bilmektir. Her duvar zindan değildir. Bazı duvarlar içerideki hayatı kurar. Kendi yasasını yazmak kaba keyfilik değil, kişisel bir etik inşa etmektir. Bunun bedeli yalnızlıktır. Fakat bu yalnızlık boş bir oda değil, atölyedir. Aletler gürültü çıkarır, kıvılcımlar göz alır. Üretilen başkası için değil, önce kendin içindir. Atölyenin dağınıklığı bir hayatın kurulduğuna dair en dürüst izdir. Özgürlük, seçimlerin toplamı değil, seçtiklerinin altına imza atma cesaretidir. Cibran'ın özgürlüğü, kopuşun özgürlüğü değildir. Bilinçli bağın özgürlüğüdür. Sevmek, özgürlüğü terk etmek değil, ona yeni bir anlam vermektir. Kendini birine kaptırmak değil, kendini biriyle kurmaktır. Bağ, kölelik doğurmaz. Bilinçsizce seçilmiş bağ doğurur. Bilinçli bağ, iki öznenin yan yana yürüyüşüdür. Adım adımı boğmaz, ritim ritmi tamamlar. Birini sahiplenmek yerine birlikte ritim tutmak gibi. Özgürlükle sevgi karşıt değildir. Sevgi, özgürlüğün ritim duygusudur. Özgürlük, sevginin nefes açıklığı. Bir yanda kendi yazan özgürlük, diğer yanda bilinçle bağlanan özgürlük. Dans, biri önde, biri arkada değil, yan yana yürüdüğünde estetik olur. Tek başına yazılan yasa kibri, sadece bağa yaslanan hayat korkuyu büyütür. İnsan bu iki tavrı sırayla dener. Önce kendine gelir, sonra kendini verir, sonra yine kendine. Ritim bozulursa hayat sendeleyip düşer. Ritim kurulursa adımların sesi bir şarkıya çevrilir. Özgürlük yalnızken omurga, birlikteyken ahenktir. Yeryüzü acının ve sevincin tek sahnesidir. Nietzsche bu sahneyi kirli bulduğu için değil, gerçek bulduğu için sever. Tırnak içe batar, ter göze iner, kalp yorulur. Ama sahicilik tam da bu maddi sürtünmeden doğar. Yeryüzüne sadakat kadercilik değildir. Ne yapalım, bu dünya böyle demek yerine bu dünyayı böyle yapıyoruz demektir. Fail olarak konuşur insan, mağdur olarak değil. Sadakat romantik bir eda değil, terli bir emeğin adıdır. Toprağı seviyorsan elin çamurlu olmalı. Gökyüzüne özlem, Nietzsche'nin sandığının aksine dünyadan nefretin maskesi olmak zorunda değildir. Cibran, göğe bakarken dünyayı küçültmez, onu genişletir. Ufuk çizgisi uzaklaştıkça göğüs kafesi açılır. Özlem, kayıp bir cennet nostaljisi değildir. Mümkün bir güzelliğin iştahıdır. Göz ufukta büyürken el, yakındaki işi daha iyi yapar. Bakış yücelir, eylem incelir. Göğe bakmakla iş görmek, doğru ayarlanınca birbirini çoğaltır. Gök, yön duygusu verir, yer adımın ağırlığını.
İnsan, yeryüzüyle gökyüzü arasına gerilmiş ince bir ipin üstünde yürür. Denge asla kalıcı değildir. Her adımda yeniden kurulur. Sallanmak kusur değil, yürüyüşün doğasıdır. Dengenin sırrı tek tarafa sadakatte değil, iki çağrıyı birlikte taşımadadır. Ağırlığı yer verir, yönü gök. Biri olmadan diğeri savurur. Göze gök, ayağa toprak. Geçit böyle tamamlanır. İki ses, tek çağrı, kendini yarat. Çekiçle kabuğu kır, şiirle özü sar. Yeryüzüne sadakat, göğe özlem. İkisini birlikte taşı, biri yön, biri ağırlık olur. İnsan kendi elleriyle yeniden doğduğunda insandır. Abone ol, görüşünü yaz.